Tekrar merhaba sevgili herkesler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben nasılım? Elimde biber, bıçak ve yani başörtümle şöyle. Ee, Yasemin'ciğim bunu çok beğenmişti. Hadi bir tane lütfen böyle çekelim, böyle çekelim dedi. Biz de böyle çekiyoruz. Yakışmış mı? Yakışmıştır. Hadi işlemlerimize geçelim. Şimdi e, yine yağlı biber turşusu yapacağım ama bunu kış için hazırlarız ya hep hani. E, normal bildiğimiz turşu gibi. Bilmiyorum gerçi bildiğimiz turşu gibi mi ama her, herkes farklı yapabiliyor. Ben farklı yapıyorum mesela. Lahana turşusunu da biraz farklı yapıyorum. Annemler öyle yapmıyor. Haşlıyorlar falan. Biberi de e, birçok insan haşlıyor. Ama ben normal kışlık turşu yapacaksam haşlamıyorum. Çünkü böyle kütür kütür olsun istiyorum. Haşlanınca biraz yumuşamış gibi oluyor. Ben öyle sevmiyorum. O yüzden kendi sevdiğim gibi yapıyorum. <laughs> Böyle <laughs> yılışık yılışık. Tamam, hadi başlıyorum. İşlemlere geçelim. Buyurun. Yine şöyle hazırladığım biberlerim. Son aldığım birkaç biberim. Çok vakit almasın diye. Evet. Bu bu kadar. Yine biberlerimi sirkeli suda beklettim güzelce. Sonra yıkadım ve doğradım. Gördüğünüz gibi. Biraz biber kavanoza koyuyorum. Birkaç böyle sarımsak atıyorum. Arkasından e, toplamda bir, bir buçuk kaşığa denk gelecek kadar olacak ama pul biberim. Araları böyle serpiştiriyorum ki e, şey olsun. Yine tuzum da aynı şekilde bir, bir buçuk, bir buçuk kaşık kadar falan olacak. Aralara serpiştiriyorum. Ve devam. Ben yağlı biberi çok sevdim. Yağlı biber turşusunu. Ee, umarım sizler de seversiniz. Yani normal biber turşusunu da seviyorum ama bu yağlı biber turşusu bana çok daha lezzetliymiş gibi geldi. O nedenle zaman zaman böyle yapıp yiyorum. <laughs> Acur bekliyorum arkadaşlar. Şu acurlar çıksa da bir de acur turşusu yapsak da yesek. Değil mi yani? Evet, bu birazcık fazla geldi ama yine bir kiloydu bu biberimde. Ee, doğradım güzelce. Olmaya başladığında zaten biliyorsunuz. Hatta şey, çok da tıkıştırmayayım bence. Ben bunları yemeğin yanında yerim. Evet, iyi oldu. Hatta biraz daha alayım. Evet, yemeğin yanında yerim. Şöyle şu kadarcık ayırdım. Evet, bunları ben yemeğin yanında afiyetle. Ve kalan sarımsaklarımı şöyle güzelce yedi sekiz diş, on diş, hani zevkinize göre, yani nasıl seviyorsanız hani biraz değişiklikler yapabilirsiniz diye düşünüyorum ben. Ee, Tekrar biraz pul biber atıyorum. Yaklaşık bir, bir buçuk kaşık oldu yani. Bu da öyle. Yine kaya tuzu kullanıyorum. Turşu da zaten annelerimiz, nenelerimiz, <laughs> onlar da hep turşuda. Şöyle biraz daha elimin de lezzeti geçsin değil mi yani? <laughs> Ve yine zeytinyağım var. Şöyle güzel. Ve yine üzüm sirkem var. Şu elmalar olsa da elma sirkemi yapsam. Bitmek üzere bir e, yarım kiloya yakın kaldı. Ama ben her sabah onu içtiğim için bitecek diye ödüm kopuyor. <laughs> Ve son olarak suyumuzu ekliyoruz. Suyumuz üzerine çıkacak kadar olmalı. Turşu yapan herkes bunu zaten biliyordur. Oh mis. Mis mis mis. El değmeden turşu mu olur? Bastırıyorum şöyle <laughs> biraz. Ve işte bu kadar. Yani eskiden ben şey zannederdim ya, turşu yapmak ne kadar zor falan diye. Annem hep yazık yapardı bana. Ee, o yüzden. <laughs> Sonra bunu böyle güzelce çalkalıyorum. Bir tane reklamım vardı. Kenton krep reklamı. Çalkala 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 diye. <laughs> Onun gibi oldu şu anda. Ee, yani kavanozları siz de değerlendirin bence arkadaşlar. Bunu, bu kavanoz benim önceden e, siyah zeytin alıp yediğim bir kavanozmuş. E, atmıyorum. Böyle kullanabilecek gibi olduklarımı ve kullanıyorum. Şimdi turşumu buna yaptım. Bence güzel oldu. Güzel oldu değil mi Yasemin?
Harika.
Evet. Bunu kış için hazırladım. Ee, yine kıl biber bulursam alıp tekrar yapacağım. <laughs> Sarılacağım. Alıp tekrar yapacağım umarım ama nedense bilmiyorum. Ben Çatalca'dan gelirken biber bulamadım. Hatta amcanın biri şey dedi. Bulamazsın buralarda dedi. Biraz ileri gittim, baktım bir tane teyze satıyordu, dedim teyzeciğim sen oradan iki kilo bana ver. Ama çok pahalıydı. Söyleyeyim mi kaç para? <laughs> Söyleyeyim mi Yasemin?
Söyle.
Kilosu on T L'ydi ya. Yani çok pahalıydı diyorum ama hani pa- pahalı biber için. Ben hatta şey orada yetiştiriyorlar ve bahçelerinden getirip satıyorlar diye oradan almak istemiştim zaten. Oralarda daha ucuz olmalı diye düşünüyorum ama tam tersine oralarda biraz daha pahalıydı. Çünkü o, o, o zaman marketlerde biraz daha ucuzdu fiyatları. Neyse ama neticede her şeyin bir bedeli var mı? Var. Yapacak bir şey var mı? Yok. Yani böyle damak tadımıza göre, kesemize, bütçemize göre, yani mümkün olduğunca e, ne mümkünse onu yapıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Şimdilik de bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ben böyle otomatiğe bağladım. Videolar çekip çekip atacağım. Atacağım yani, faydalı olduğunu düşündüğüm şeyleri yapıp sizlerle paylaşacağım. Neden olmasın? Şikayet edeniniz varsa çekme istemiyoruz biz senden böyle videolar yazarsınız videomun altına. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.